Sevgili arkadaşlar, bu videom biraz komik bir haber. Çok ciddi ama çok komik bir haber. Şöyle ki ciddiyeti şu, gerçekten çok önemli bir dış haber. Yunanistan ve Hindistan ilişkileriyle ilgili Yunanların en son yaptığı saçma bir iş. Hatta çok değer verdim, ben dikkatli takip ettiğim bir Yunan gazetesinin haberi. Habere geçmeden önce arkadaşlar, eğer siz kendiniz olamıyorsanız, hani bir şarkısı var, başkası olma kendin ol. Eğer siz başkası adına ayakta duruyorsanız, sizin varlığınız o şahsın sizi kullandığı süre ölçüdedir. O şahısla sizinle işi bitince çöp gibi kalırsınız ortada. Yunanistan biliyorsunuz Avrupa'nın bir vekil devletidir. Türkiye ile Avrupa arasına kurulmuş bir canlı Çin Seddi gibi, duvar gibi düşünün. Yunanlar önümüzdeki yüzyılda ne Yunanistan olacak ya ne Yunan halkı olacak. Bak çok net söylüyorum. Ve bir sonraki bir yüzyılın sonuna kadar da Yunanlılık bitecek. Şimdi şey var. Yunanlar dediğim gibi çok dikkatli takip ettim. Habercilik anlamda da değer verdim. Gazete var. Pentapost Gamma var arkadaşlar. Tavsiye ederim. İnternette İngilizcesi de vardır onun. İngilizce sitesine girip okuyabilirsiniz. Güzel haberler yapıyor. Şimdi Pentapost Gamma bugün bir haber yayımladı. Ya güler misin, kızar mısın? Haberden sonra bir iki gazeteciyi aradım. Yunanlı gazeteci çok iyi Türkçe biliyorlar. Rum kökenli. Ben onlara zaten Yunanlısınız demiyorum. Onlar da kabul etmiyorlar. Yunanlarla Rumlar ayrıdır arkadaşlar. Aynı aile kökenden, yani bizlerle ya Slav şöyle söyleyeyim. Ukraynalılar Rus ve Ruslar gibi ama şey değil, ayrılar yani. Kültürel olarak da çok ayrılar. Şimdi Pentapost Gamma'da çıkan haberi önce size okuyayım arkadaşlar. Şöyle açtım sayfayı, evet. Diyor ki Atina Yeni Delhi'ye Ege adalarında üst kursun önerisi var. Burada birkaç kişiden de görüş almışlar haber yorum şeklinde. Diyor ki Pentapost Gamma, Türkiye ile rekabetimizde çok güçlü bir aktörü oyuna sokabiliriz. Hindistan'ın buraya gelmesi halinde dengeler tamamen değişir. Bak vallahi billahi aynen böyle. İşte başkasının aklıyla hareket edersiniz. Yani bizde şey var, çok özür dilerim. Başkasının şeyle gerdeğe girilmez ya. Başkasının şeyle gerdeğe girerseniz o gerdeği zaten kaybedersin. Dımdızlak ortada kalırsın. Şimdi bu Pentapost Gamma aklına güvendiğim, haberciliğine güvendiğim bu gazete Editoryal kadrosu demek ki herhalde yazı işleri müdürleri falan mı değişti? Editoryal üst yönetim mi değişti? Böyle saçmalamışlar. Az biraz dünyadan haberdar olan, dış haberci olmanıza bile gerek yok. Az biraz dünyadan haberdar iseniz son Pakistan-Hindistan çatışmasına bakarsınız. Pakistan ordu, silah, kuvvetiyle Hindistan Pakistan'ın iki katı. Bazı alanlarda mesela havada falan Pakistan'ın 3 katı hava kuvvetlerinde. Füzelerde 3 katı. Kara kuvvetlerinde 2-2,5 katı civarında. Şimdi kağıt üstünde böyle. Ama Pakistan yanında fındık gibi kalan, Hindistan yanında fındık gibi kalan, leblebi, hatta leblebi gibi kalan Pakistan Hindistan'ı mahvetti. Hindistan'ın uçakları Pakistan sınırına 50 ile 70 kilometre arası yaklaşamadılar. Gelen 5'ini ilk kolu indirdiler. İkinci koldan da bir tanesini indirdiler. Pakiler kolun diğer uçakların geri dönmesine izin verdiler. Gelen füzelerin %95'i Pakistan hava savunma sistemlerine takıldığı gibi birçok füzede, önemli füzelerde kalktıkları yere geri düşürüldü Pakistan ordusu tarafından. Hatırlarsanız Belucistan meselesi çıkınca hani İran Pakistan'ı bombalamıştı ya, operasyon yapmıştı. Dedim ki İran ordusunu Pakistan ordusu çiğ çiğ yer, kahvaltı niyetine bile yemez. Yani kahve öncesi basit bir kahvenin yanındaki kurabiye gibi yer demiştim. Çünkü iki orduyu da biliyorum. Pakistan, siz bakmayın evet birçok yönde gelişmişliği yok ama savunmada çok iyiler. Adamlar bizden önce uçak yapmaya başladılar Çinlilerle mesela. Adamlar nükleer güç sahibi olanlar. Bir de ama ordusu gerçekten savaşkan. Hele Pakistan Hava Kuvvetleri yani bana mısın en değme NATO havacılarıyla böyle kıran kırana çata çata mücadele ederler. 15 Temmuz gecesi de zaten Pakistan ordusu bizimle hemen bilgiyi paylaştı. Bizim Ankara'daki Büyükelçilik Cumhurbaşkanlığı'nı aradı. Efendim Pakistan Hava Kuvvetleri emrinizde, pilotlarımız nereye gelsin? Türkiye bunu talep ediyor. İhtiyacımız var işte, pilotlar oradan atıldı ya o Fırat Kalkanı sırasında. Diyorlar ki pilotlarımız hazır, ne zaman hareket etsinler diye bize şey yapıyor. Çünkü o pilotlar gelip burada bizim F-16'ları kullanacaklar. Onlar da F-16 kullanıyor, farklı uçaklar da kullanıyor. Neyse. Leblebi, Hindistan, Pakistan leblebi olarak gördü. Doğru leblebi ama çelikten leblebi. Hindistan dişlerin tamamı kırıldı. Hangi dişiyle bastıysa o dişler kırıldı. Kara hava füzeleri, hava kara füzeleri, hava hava füzeleri tamamı eks oldu. Yani bertaraf oldu, etkisizleşti ve hatta geriye dönüp zarar verdiler. Hava kuvvetleri 50 ila 70 kilometre yaklaşamadı sınıra. Ben çok iyi biliyorum. Pakistan bazı hava savunma sistemleri Hindistan'ın tam 400 kilometre içerisine kadar olan alanda operasyon yapabilme yeteneğine sahip. Ve Pakistan Hindistan çatışmasıyla ortaya şu çıktı ki Hindistan evet kalabalık falan ama kağıttan kaplan. Yani teknolojiniz falan yoksa siz hikayesiniz. Daha başka bir şey söyleyeyim. Hindistan'ın çok güçlü deniz kuvvetleri var. Ya bir tane asker botu çıkamadı. Bot var ya. Sahil güvenlik botu çıkamadı limandan. Hindistan gemilerini Pakistan kör etti. Tevafuk işte o çatışma çıkmadan bir hafta önce bizim Türk Gökçeada gemisi gitti. Ondan sonra Hintlerin gözü kör oldu. Ya böylesine zavallı gemisini bile kendi karasularında bile yüzdüremeyen bir Hindistan gelecek Ege'de 21. yüzyılın savaş konseptini oluşturan, 20. yüzyıl savaş konseptini, taktik ve stratejisini çöpe atan, hibrit savaşı dijital savaşa çeviren, yapay zeka savaşına çeviren dünyanın en önemli 2 veya 3 gücünden birisi Türkiye'ye karşı Hint inek tapanları, Hint inekleri gelip burada Yunan palikaryalarına karşı işte üs kuracaklar, onların yanında yer alacaklar. Vallahi ben size açık söyleyeyim. Yani bir televizyoncuyla dalga geçmiştim de hani kendi kendime demek ki büyük konuşmayacaksın. Hani demişti ya lan biz 7 kişi bir ineğe giriyoruz, kurban yaparız, sizi çiğ çiğ yeriz demiş. Vallahi dalga geçmiş. Ayıp demiştim yani bu kadar da olmaz. Demek ki insanın kendisini kendine hitap eden trajikomik şeye karşı refleksi böyle mizahi oluyor. Ya biz sizin <laughs> gönderdiğiniz inekleri çiğ çiğ yeriz. Bu palikaryalar hakikaten bunlarda akıl yok. Akıl olsalardı Paşinyan gibi çark ederlerdi. Yunanistan bir yüzyıl daha yaşamayı garanti ederdi. Bak çok net söyleyeyim. Yunanistan ve Yunanlılık Helenler bir yüzyıl daha yaşardı. Ama şu anda gördüğüm siyaset bir 5 yıl daha devam etsin. Çok net söylüyorum. Ne Yunanistan ne Helen önümüzdeki yüzyılda, 22. yüzyılda kesinlikle olmayacak. Bu kadar net söylüyorum. Çünkü bu kadar olanı bırakın stratejiyi, konsepti okumayı, olan meydana gelen bir çatışmayı bile değerlendirmekten bu kadar aciz olan bir akıl başka hiçbir halt edemez. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz yukarıda abone ol butonuna basmanızı ve aşağıda da beğenme butonuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın.